Selamünaleyküm Bayram abi. Abi gittim valla tekel tünü bunu bulabildim. Dökme tekel. Abi bundan abi biraz sarım yapayım. Sağda videoyu atayım bak. Filtre abi en küçük altı buçuk. Kaparayım makine. Aynı yağ gibi abi, yemin ederim var ya. Yine her zamanki gibi en sevdiğimden silim makineden. Allah kısmet eder şunu otomatiğinde bir önce yaparsak abi. Vallahi fırsat bulamıyorum. Çok güzel olacak. Yani otomatiği yapılmayı hak eden bir makine. Şu güzelliğe bak hele abi. Vallahi bundan sabaha kadar sarabilirim yani, hiç şeyim yok. Makine cam gibi. Maşallah subhanallah. Düşmesin. Çift vuruş var. Tam otomatik yapmaya da elverişli. Sağ olsun Özkan abimiz de kartlarını çok güzel bir şekilde ayarlamış. Ateşin kartı. Yazılım mazılım hepsi yerinde. Röle yok ki durmadan röle arızası versin. Öyle bir şeyimiz de yoktu Allah'a şükür. Elimizden geldiğince en güzelini yaptık abi. Slim altı buçuk. Bildiğim kadarıyla, yani duyduğum kadarıyla söyleyeyim hatta. Makinede en çok zorluk çıkaran şey. İçine tutunca yumuşadı abi bu. Bak bu yumuşak. Çünkü içine tütün kalmadı. Şöyle şunları da alayım. Şunu da bakayım. İster Adıyaman ister tekel abi. Hiç fark etmez. Daha kalitesine bak abi sigaranın. Ağızları falan bu şekilde. Buyur abi. Abi makinem burada, yarın Allah'tan bir şey olmazsa yolluyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.